Merhabalar, bugün sizlerle Pinoo kartıyla joystick kodlayacağız. Gerekli olan malzemelerimiz bir adet Pinoo kartımız, joystick'imiz, joystick ile Pinoo kartı arasındaki bağlantıyı sağlaması için bağlantı kablomuz ve USB kablomuz. Hemen bağlantıyı göstereyim size. Bu Pinoo kartımızda şöyle bir kolaylık var. Şu üzerinde görmüş olduğunuz rengin olduğu kutucuğu diğer Pinoo üzerindeki aynı kutucuğa bağlarsanız başka hiçbir bağlantı yapmanıza gerek kalmıyor. Ben hemen şu şekilde bağlantımı yaptım. Zaten joystick'te de iki tane analog pin var. Bu analog iki tane pini Pinoo kartı tek bir kutucuğa, tek bir pine bağlamış. Bu sayede çok, çok kolaylık sağlıyor bize. Bağlantıyı kurdum. Şimdi hemen USB kablomu da bağlayayım. USB kablomu da bilgisayara takacağım şimdi. Bu şekilde bağlantımı yaptım. Bu videomuzda ana kodumuz şöyle olacak. Joystick'teki X ve Y değerlerini seri port ekranına yazdıracağız. Bu sayede joystick sensörünü, modülünü tanımış olacağız. Hemen kod kısmına geçelim. Kod kısmında öncelikle iki tane değişken atamamız gerekiyor. Bunlardan bir tanesi joystick'teki X dereceleri, diğeri de Y dereceleri. Ben bunların bir tanesini X pin dedim. Bunu burada A2, A3 yapmışım. O yüzden değiştiriyorum şunları. A2, A3 şeklinde. X pinimi de A3 yaptım integer veri tipinde. Daha sonra void setup'ın içerisine geldim. Burada herhangi bir joystick ile alakalı kurulum yapmamıza gerek yok. Sadece seri port ekranını başlatacağız. Bunu da serial begin komutuyla başlatıyoruz. Daha sonra void loop'un içerisine geliyoruz. Bu kodda size göstermek istediğim farklı bir yöntem var. Normalde daha önceki analog sensörlerimizde ya da dijital sensörlerimizde void loop'un en aşağısında hemen kodlar başlamadan önce bir değer okutmaları yapardık. Ben bu değer okutmalarını bu sefer ekrana yazdırdığımız komutun içerisinde yaptırıp direkt ekrana bu şekilde yazdırdım. Şöyle göstereyim. İlk olarak X değerlerini okumamıza, görmemize yardımcı olması amaçlı serial print komutuyla bir X değer yazdırdım ekrana. Bu X değerin yanına da analog read ile X pinini analog okumasını yaptırdım ve çıkan değeri de X değer yazısının yanına yazdırdım. Araya da şöyle bir çubuk işareti koydum karışmasın diye. Aynı şeyi Y değeri için de yaptım. Yani Y pini için de yaptım. Yine analog read'i de yaptım ve sonra bir çizgi koydum karışmasın diye. Ve araya da 200 yazdım delay komutuyla. Yani bir saniyenin onda ikisi kadar bir süre koydum. Şimdi portumu kontrol ediyorum. Portum tamam. Kodu yüklüyorum. Kod yükleniyor şu an.
Kod yüklemesi tamamlandı. Hemen seri port ekranını açıyorum. Şu an burada X531, Y514 değerlerini atıyor. Böyle hafif oynamalar olabilir. Şimdi böyle ilk önce X eksenini değiştiriyorum. X eksenini değiştirdim ama Y ekseninde bir sıkıntı yok. Çünkü böyle hafif aşağıya indirmedim. Zaten X ekseni şu şekildedir. Y ekseni de dikey şekildedir. Şimdi biraz Y ekseniyle oynuyorum. Hemen en yukarı yaptığımda Y 0 oluyor. En aşağı yaptığımda yine 1023 değerini alıyor. Çünkü bu da analog girişli olduğundan dolayı. Aynı şeyi X'te de yapayım. En sola yatırdığım zaman 0 değerini alıyor. En sağa yatırdığım zaman da 1023 değerini alıyor. Sensörümüzün temel mantığı bu şekildeydi. Bu sensörle siz kendi hayal gücünüzü kullanarak bir araba yapabilirsiniz. Bu arabanızı da joystick yardımıyla kumanda edebilirsiniz. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki sensör videosunda görüşmek üzere.